Recep Tayyip Erdoğan, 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 Recep Tayyip Erdoğan.
Bu uçağın
Yaşa Musa, yaşa.
Şu an askeriye Çengelköy'ü ele geçirmeye çalışıyor. Polisle askeriye şu an çatışıyor.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Çengelköy Polis Karakolu'nun önündeyiz. Herkesi meydanlara bekliyoruz.
Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, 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 Bismillah, Allahu Ekber.
Annem var bir tane de ona anlatıyor.
Eyvallah. Şu an Çengelköy'de halk askeriye karşı direniyor. Polisle beraber halk polis omuza omuza.
Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Evet arkadaşlar, Çengelköy'de biraz önce askerler yolu kapatmaya kalkıştı. Akıtılan kanı durduracağız dedi ve buna karşı polis ve halk beraber omuz omuza direniyor. Yolu kapattırtmıyor. Şu anda her şey kontrol altında. Recep Tayyip Erdoğan bu ihanete karşı bütün herkesin meydanlarda toplanmasını söyledi.
Silah olan, elinde silah olan alsın gelsin.